İsmailağa Cemaati'nin şeyhi Mahmut Ustaosmanoğlu'nun ölümünün ardından başlayan post kavgası büyüdü. Saadettin Ustaosmanoğlu, Cübbeli Ahmet'e kasetlerini patlatırız diyerek meydan okudu. Nakşibendi tarikatına bağlı İsmailağa Cemaati'nin şeyhi Mahmut Ustaosmanoğlu yirmi üç Haziran'da öldü. Ustaosmanoğlu'nun ardından tarikatta post kavgası başladı. Cemaatin en tanınan yüzü Cübbeli Ahmet Hoca olarak bilinen Ahmet Mahmut Ünlü, cemaat içinde engellendiğini belirtip Efendi Hazretlerimize bir bardak bakrat cenaze şerefisine su bile döktürmediler diyerek tepki gösterdi. Cübbeli Ahmet'e cemaatin içinden sert yanıt geldi. Kökler Derneği isimli bir YouTube hesabından düzenli yayın yapan Mahmut Ustaosmanoğlu'nun yeğeni Saadettin Ustaosmanoğlu, Cübbeli Ahmet'e ağır iddialarla cevap verdi. İşte o iddialar.
Java şehrinde mukim, yani orada oturan Seyit Nevfel Kaf'ı tanıyor musun? yüz puanlık soru sana. Bu adamı tanıyor musun? Bunun cevabını ver. Tanıyorsan tanıyorum. Şunu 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 yaptık. Tanımıyorsan iftira atıyorsunuz diyebilirsin. Ondan sonra bu Nevfel Kaf'ın sana getirdiklerinden, anlıyorsun değil mi? Sana getirdiklerinden haberimiz var. Bunları sen mi açıklarsın, biz mi açıklayalım? Bu Nevfel Kaf'ın sana getirdiklerini biz mi açıklayalım, sen mi açıklayacaksın? Ve bu Nevfel Kaf'a ne kadar ödeme yaptın? Söyleyecek misin? Ne kadar verdin? Sen de çoktur yani. Devam edelim sorulara. O getirdiklerini, o getirdiklerini Endonezya'dan getirdiklerini, Nevfel Kaf üzerinden getirdiklerini kimin evinde misafir ettiğini sen mi söylersin, biz mi söyleyelim? Bu misafirleri, hadi bir parantez açalım da, ya çoğu şeyi anlamıyoruz diyenler zorlanmasınlar, burada anlasınlar. Bu misafirleri, yani Nisa taifesinden olan bu misafirleri iki üç ay sonra Endonezya'ya gönderdiğini de biliyoruz. Bunu da biliyoruz.
Bu konuda cemaatine bir açıklama yapmayı düşünüyor musun? Yoksa senin cemaatini de mi biz uyandıralım? Senin cemaatin artık İsmailağa cemaati değil, şutu yedin. Onun farkındasın. Evet, biz detayıyla anlatacağız, merak etme. Diyoruz ki Cübbeli Ahmet Mahmut'a, erkeksen, erkeksen şeyhliğini ilan et. İlk teklifimiz sana bu. Çok meraklısın çünkü. Erkeksen şeyhliğini ilan et. Et de kasetlerini patlatalım. Hadi buyur. Bak açık söylüyorum. Şeyhliğini ilan et. Ve devam ediyorum. iki bin dokuz yılında Efendi Hazretleri hayatta iken kime biat ettin? Soru bir. Kime biat ettin? İlmi icazetten bahsetmiyorum bak. Tarikat icazeti kimden aldın? Sorunun cevabını ver. Biz vereceğiz. Kasetlerle vereceğiz hem de. Kasetlerle vereceğiz. Sen söylemeyeceksin tabii ki. Sen yine kezzabin noktayı nazarından yoluna devam edeceksin. Yani.
Hiçbir siyasi kurum ve kuruluşa bağlı olmadan gerçekleştirdiğimiz bağımsız yayınlarımız için videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.